Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Zula'da kasa açılımı yapmak istedim. Yani hep Fortnite videosu atıyorum. Bir de farklı bir oyun açmak istedim. Benim sevdiğim bir oyun Zula. Oynuyorum. E, ve bir kasa açılımı yapmak istedim. E, sizler için yetmiş üç tane şans kasası iki aldım. Ve bundan sınırsız M P T yetmiş altı veya sınırsız Kar doksan sekiz e, veya Glock on sekiz çıkarmayı e, ümit ediyorum. İnşallah en azından bir tane sınırsızımız çıkar. Ee, gördüğünüz gibi şu an Zula'da şans kasası ikide yetmiş üç tane açacağız. Şimdi bir dakika. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve daha çok böyle Zula veya Fortnite videosu istiyorsanız ee, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yanındaki zil butonuna basıp tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Abi öncelikle ben sunucu sekize girmek istiyorum bir tane. Burada iki tane kasa açacağım. Platin taarruz ön eklenti çıktı. elli bin X P çıktı. F N F L cehennem süngü çıktı. Güzel bir sunucuymuş abi. Burada güzel e, elli bin X P çıkardık en azından. Arkadaşlar bu arada ben oyunda, oyunlarda bir şey çıkınca çok sevinebilen bir insan değilim. O yüzden beni çıldırmamı beklemeyin. Ama e, güzel bir şekilde, bu arada buraya Mega Z P geldi. Önceden fark ettim. Burada da üç tane açacağım. Platin kasa ve sınırsızımız çıkmadı. Ee, şuradan hemen bir tane hızlı başlat yapıp Mega Z P ve diğer e, kasayı ve şu desteleri açmak istiyorum. Mega Z P'yi bir açalım ya da e, bir tane Mega Z P açalım, sonra iki tane de M P T yetmiş altıya süngü geldi, güzel. Bir günlük A W P geldi. Şuradan yine bir sunucu, rekabetçi sunucusunu da açmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar Battle Royale geldi yeni bir şekilde. Yeni olarak bir Battle Royale geldi Zula'ya. Gerçekten güzel olmuş. Yani çoğu yerden, farklı oyunlardan falan böyle e, toplamış tek bir şey. A W P'ye korsan dürbün geldi. Bakalım. Hemen bir A W P'me bakmak istiyorum. Çünkü A W P'm çok efsane oldu şu an. Bir de buraya bir şu, şunu taktık mı? Bir de bunu taktık mı? Hoş durdu en azından. Güzel bir A W P'miz oldu. Ee, onun dışında bir tane daha açmak istiyorum burada. Glock on yedi çıktı. Bir tane daha açtım mı süngü kasası çıktı. Yeni gelmişti galiba bu oyuna. X C R L'ye süngü çıktı abi. Süngüleri ben çok sevmiyorum açıkçası. Niye bilmiyorum. Süngüler yani ne bileyim gereksiz geliyor bana. Şuradan abi bunu açtım. D S R bire dürbün çıktı. Mehmetçiğe de susturucu çıktı gümüş. Şuradan sunucu yetmiş yediye girmek istiyorum. Ve burada iki tane kasa açacağım. Bir günlük karambit ve yedi günlük kasa geldi. Bu yedi günlük kasadan bana bir e, ustura verirsen çok mutlu olurum. Çünkü artık karambit kullanmayacağım. Şuradan bir sunucuya girdik ve yedi günlük imha kiti yüzde elli çıktı.
Bu arkadaşlar e, her yerde yok. Yani farklı farklı, nasıl desem, markette yok bu. Bu çok önemli bir şey. yedi günlük çıktı bir de. Bununla rekabetçi de coşturacağım ben arkadaşlar. Şuradan bir tane kasa daha açıyorum. Bir tane platin desteği. Bir tane daha açayım. Ekstra kasa geldi. Hiç vermeseydin daha iyiydi. Ve G otuz altı Terminator ve M dört A bir koleksiyon destesi. Açacağım. Destansı çıktı. İnşallah dürbün çıkar ya da transform deseni çıktı M dört A birin. Bence gayet güzel. Şu an benim kafayı yemem gerekiyor normalde ama ben kafayı yiyen bir insan değilim. Bence gayet güzel durdu. Çok hoş olmadı mı oğlum M dört A bir? Neyse. Onu geçelim. yirmi beşinci sunucuya girip bir şu ekstra kasasını açacağım. Bir kalkan ver bari. Abi yüzde otuz beş verme. Ben de yüzde ellisi var onun. Ee, M P T yetmiş altıya platin geldi. Elmas deste geldi. İğrenç bir deste bu. Hiçbir şey çıkmıyor içinden. Çöp çıkacak yüksek ihtimal. Aynen öyle, çöp çıktı düşündüğüm gibi. Buradan M P T yetmiş altı platin destesini açmak istiyorum. Hadi bir dürbün ver. Dürbünümüzü vermedi. Ayıp ettin. Zula. Zula. Zula ne oğlum, Zula. Ee, otuz günlük çıktı. Abi bak buradan ustura ver. Her şeyimin otuz günü var. Bir usturamın otuz günü yok. Bir otuz günlük ustura verirsen mutlu olurum. otuz günlük M P X verdi. Combo kasa verdi. Şu combo kasadan bir güzel X P çıkar mı? Çıkmadı. Ee, onun dışında elli üç bakımdaymış. elli ikiye girelim abi. Şuradan iki tane daha kasa açmak istiyorum. Tommy Gun bir günlük. Ve yeni yıl kasası geldi. Bu nasıl bir kasa? İlk defa görüyorum bu kasayı. yüz materyalimiz geldi. Krom çık. Usturaya artı basacağım. Az çıktı. Evet, şu an e, kırk beş dakika sonra Battle Royale sunucuları açılıyormuş. Keşke orada da kasa açabilseydik. Açılıyor mu bilmiyorum ama daha dün geldi çünkü oyuna. Ee, arkadaşlar bir sınırsızımız ver yoksa yani üzersin beni Zula. Yani herhangi bir sınırsız olur. Ya bir sınırsız ver yeter. Bakalım. Şuradan şuraya girelim bir. Kasalardan şans kasası ikiye tıkladım ve bir günlük P doksan ve yedi günlük kasa ve ne geldi? Bir günlük kukri. Bir tane daha açacağım. Hatta bir tane daha açayım. Bir tane daha açıyorum. H K çıktı. G üç. Fatih. Buradan dört bin zula parası. Şu an H K'yı almak istiyorum. Burada beş tane Vendetta G'miz varmış. Pardon. Normal Vendetta mı bu? Hayır. M P T yetmiş altıya Vendetta çıktı. Gayet güzel. Hadi güzel bir şey ver. Yine mi M P T yetmiş altı? Hadi güzel bir şey ver bu sefer.
M dört yüz altmış sekize geldi de benim M dört yüz altmış sekizde kuantum var be. Bakalım. M altı L V R C geldi. Şuradan bir tane daha açalım. Sonuncu galiba bu. Famas'a geldi ve destelerimiz bitti. Şu an e, burada bir kuantum falan kaldı. Bir tane daha ka-, şans kasası açıyorum. Elmas deste verme işte abi. Elmas deste verme. Gereksiz bir deste. Hayır, niye oyuna eklenmiş hiçbir fikrim yok. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor içinden. Destansıyı sona verdi ya. Şaka gibi. Şuradan rastgele hızlı başlattan ee, iki tane daha kasa açmak istiyorum. Materyal kasası artı bir günlük H K G üç. Şu an acayip şanssız bir şekilde gidiyoruz. Bu şans niye bu kadar düştü anlamadım. Yani baya kötü. İlk açtığımız sunucuya gitmek istiyorum. sekizde açmıştık galiba. Şuradan dört tane daha açacağım. Karakter kasası ve yedi günlük kasa, bir günlük Glock on yedi, Mega Z P kasası ve bir günlük M bir Garant çıktı. Bir tane sınırsız silah verseydin beni çok mutlu ederdin Zula. Ama hala umudum var. Kesilmedi umudum. Şuradan bir tane sabotaj maçına girip burada da iki tane açmak istiyorum. Ondan önce şunu bir açayım. kırk üç tane krom geldi ve sizin önünüzde şuradan usturaya bir artı, e, üç galiba. Artı üç basmak istiyorum. Hemen buradan usturamıza gelip artı üç basalım. Eğer yakarsan üzülürüm. İnşallah yakmazsın. Tamam, çok güzel. Hareket hızımız arttı. Bu çok güzel oldu. Burada da usturanın şerefine iki tane şans kasası açıyorum ve Glock on sekiz destesi. Şuradan bunu da açalım. Bari efsane ver bir tane. Onu da vermedin. Öyle olsun bakalım. Şuradan altmış altıncı sunucuya gelip orada da üç tane kasa açmak istiyorum. otuz günlük garantili kasa geldi. Fenefal, Cehennem Süngü ve bir tane daha açtık. M dört A bir efsane garantili. Çok güzel değil. otuz günlük M dört Süper doksan geldi be. Şaka gibi. iki tane efsane geldi. M dört A bir'e lazer, G otuz altıya da Truva gizleyici geldi. Şurada bir tane daha şöyle e, mouse'u kırıyor olabilirim şu an. yirmi beş bin Zula parası, bir tane Mega Z P ve haydut kasası. Bu nasıl bir kasa? Hiç daha önce hiç görmemiştim. Şunu, şunu da açayım. on beş bin haydut kasasını da açtım. üç günlük Glock on sekiz çıktı. Bir tane daha açıyorum. Combo kasa geldi. Şunu açacağım ve beş bin Zula parası.
Hiç karlı bir e, kasa açılımı yapmıyoruz şu an. Sunucu seksen sekize geldim ve patır kütür buradan açmak istiyorum birazcık. iki yüz elli bin X P geldi ve kârdayız şu an ama hiç level atlayamadık. Bir level atlasaydık bari güzel olurdu. Şunu açacağım. İçinden beş bin zula parası. Bundan da bir sınırsız verdin mi vermedin mi? Aga be. yirmi iki tane kaldı. Hala sınırsız çıkabilir ve otuz günlük kasa daha geldi. Bayağı şu an e, efsane otuz günlük Elena geldi. Yine haydut kasası geldi. Bir tane uyduruk şans kasası geldi. Bir günlük Kar doksan sekiz geldi. Hova Type bundan, haydut kasasından ise üç günlük Deagle geldi. Bir Gladio kasasımız geldi. Kasasımız. Bir günlük C otuz altı. Bir günlük atmaca. Evet Zula, e, üzdün mü? Üzdün. Evet, üzdün. Ama bayağı bir otuz günlük garantili verdin. Hepsini burada açıp bitirmek istiyorum şans kasalarımı. Efsane dörtlü kasası geldi. Bir günlük Huntsman. Sınırsız makineli. Hadi bir sınırsız ver. Üzme bizi. Üzme bizi. Üzme bizi Zula. Bizi üzme seni Zula. Hançer geldi. Fatih. Sınırsız karambit geldi. Arkadaşlar sınırsız karambit geldi. Ustura'ya çıksaydı daha güzel olurdu. Sınırsız karambit geldi abi. Şu an Zula'dan e, almamız gereken şeyi aldık. En azından bir tane sınırsız e, silahımız oldu. D S R bir. Kral kasadan keşke Ustura'ya basmasaydık artıyı. Ee, sağlık olsun. Ustura'ya bastık. Ustura'yı da kullanırız. Karambit'i de kullanırız. Hiçbir e, şey olmaz. Şunların hepsini de teker teker açıp yedi günlük hızlı ateş geldi. Keşke yüzde on gelseydi. Var mı bilmiyorum tam ama şuradan bir günlük hızlı silah çıkarma. Materyallerden de beş titanyumlu şu destelerimizi de bir açalım ve ee, videomuzu bitirelim. Bu normal bir şey mi? İki tane aynı deste. Bir desteden iki tane aynı şey çıktı. Ve bir tane efsanemiz var. Bari karambite desen ver. Mevti yetmiş altıya üst eklenti verdi. Ve artık şurada bir dakika çantamızda, silahlarımızda bizim artık sınırsız karambitimiz var. Sınırsız karambit çok güzel. Ee, sınırsız ustura çıksaydı çok daha mutlu olurdum aslında. Fakat usturamız neredeymiş bizim? Usturanın hareket hızı falan çok daha yüksek karambite göre. Ee, ama ustura şu an yani oyunun en güçlü silahlarından biri. Ama karambite artı dört basmıştık. Ee, onun da sınırsız çıkması beni acayip mutlu etti açıkçası. Şu Z P ile de azıcık A K S oynamak istiyorum. Boş boş konuşmak istemiyorum şu an. Bir iki tane A K S atacağım hızlı bir şekilde. Altın deste geldi. Sonraki aşamaya geç. İnşallah karambit vermezsin Zula.
Şuradan yedi günlük M dört verirsen güzel olur. M P T yetmiş altı S geldi. Bir tane A K S'yi bitirip videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.